Emanetlerle ilgili Büyükçekmece Başsavcılığı'nın ve adalarla ilgili konularda soruşturmalar devam ediyor. Ayrıca Adalet Bakanlığı Adalet Müfettişliği vasıtasıyla da bütün hem Büyükçekmece hem de bütün ülke genelindeki adli emanetlerle ilgili bir teftiş süreci başlattık. Bu konu önemli bir konu. Soruşturmalarla ilgili özellikle adli emanete alınan depolardaki bu delillerin saklanması önemli. Bu konuda eğer mevzuattan ya da uygulamadan kaynaklanan bir takım zafiyetler, eksiklikler varsa bunların da süratle giderilmesi noktasında gerekli çalışmaları şu anda yapıyoruz. Büyükçekmece Başsavcılığınca gözaltı kararları verildi. 10 gözaltı var. 2 tutuklama var. Yine kırmızı bültenle ilgili çalışmalar da devam ediyor. Soruşturmayı etkin bir şekilde sürdürüyoruz. Ve bundan sonra bu tür olayların tekrarlanmaması bakımından da gerek mevzuatla ilgili, gerekse uygulamayla ilgili ne tür tedbirler alınması gerekiyorsa bunları da etkili bir şekilde almak için çalışmalarımızı kararlılıkla sürdürüyoruz. Burada adli emanetlerle ilgili herhangi bir olaya hiç fırsat verilmemesi lazım. Bu konuyu çok önemsiyoruz. Adalet müfettişlerimiz şu anda ülke genelinde bütün adli emanetlerle ilgili bir teftiş başlatmış durumda. Bu noktada gerekli tespitler önümüzdeki süreç içerisinde ortaya çıkacak.
Yeni bir uygulamanız olacak mı Sayın Bakan bu konuda?
Evet.
Taslak çalışması varsa detayları,
Efendim?
Yeni bir.
taslak çalışması varsa bir detayları var mı?
Şimdi arkadaşlar tabii adli emanetlerle ilgili bu depolarda saklanan ürünlerin nasıl saklanacağı, denetimlerinin nasıl olacağı yönetmelikte belirlenmiş.
Nasıl yani?
Tabii bu yönetmelik gereğince Cumhuriyet Başsavcılıklarının belli aralıklarla rutin denetimleri var. Tabii bu rutin denetimler eğer yönetmelik bu konuda hangi aralıklarla denetim yapılıyor, bu konudaki yönetmelikten kaynaklanan bir sıkıntı varsa bunun süratle çözümlenmesi gerekiyor. Bu konuda şu anda bütün Türkiye genelindeki adli emanetlerle ilgili sayımlar ve teftişler gerçekleşiyor. Bu teftişler sonucunda gelecek olan müfettiş raporları sonrasında gerekli adımları kararlılıkla atacağız.
Peki ben üç anahtarlı bir sistemde o sisteme
Teşekkür ederim. Şimdi tabii.